Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Güzel zamanlarınız olsun. Ben biraz farklı bir açılım düşündüm. Biraz böyle yakın zamanda bizlere hitap edecek bir şeyler olsun istedim. Seyircilerim için güzel dileklerde bulunmak istedim. Bu arada ufak bir sıkıntımız oldu. Biraz kötü yürekli insanlar çok fazla. Ben de hayat boyu çok kötü yürekli insanlara denk geldim. Art niyetli insanlara çok denk geldim. Yüzünüze gülüp arkadan iş çevirenleri fazlasıyla gördüm ve bir de gerçekten adamın ciğerini okuyan birisiyim. Çok güzel aptala yatarım, görmemezlikten gelirim. Böyle yönlerim çok vardır benim, sabrederim. Düzelmesi için insanlara şans veririm. Ama şimdi artık öyle yapmıyorum. Çünkü bazı insanların hiç düzelmeyeceğini, ikinci bir şans hak etmediklerini de görebilen birisiyim. Bizim sıkıntımız Instagram'la ilgili. Instagram'ımıza atılan bazı böyle art niyetli kişilerin durumlarından dolayı 7 yıldır, 8 yıldır sizlerle beraber olan bir hesap. Zaten ben sosyal medya kullanan birisi değilim. Hesabı askıya almışlar. Bu yüzden iletişimi yeni randevu almak isteyenler @ferdibozduman_bozduman'dan ulaşacaklar. Yedek hesabım @ferdibozduman_bozduman'dan ulaşacaklar. Yedek hesabım. Asıl Instagram'ımız da yakın bir zamanda açılacak. Gerekli olan görüşmelere de başladık. Kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Şeytan insanla her türlü şekilde ulaşıyor. Bakar mısınız insanların iyileşmesini, şifalanmasını bile istemeyen ne kadar kötü yürekli insanlar var. Bunları da bir belirtmek istiyorum. Hani şöyle söyleyeyim, burada ciddiye almayacağım demeyeceğim, ciddiye aldım çünkü art niyetlice, kötü yüreklice yapılan şeyler bunlar. Evet, bu camia da acayip karışıklıklarla geçiyor. Bu camialardan bazılarına gidip şifalananların böyle birilerinin böyle korumalığını yaparmış gibi bir hale gelmesi acınası bir durum. Kendileri olmaktan uzak oluyorlar. Bunu da bir belirtelim. Efendim, çok Merkür Retrosu yaklaşıyor. 18 Temmuz'da etkisini daha yoğun hissedeceğiz özellikle. 15 Temmuz'da tam başlayacak. 18 Temmuz'da asıl etkisini görmeye başlayacağız. Yani Gerçekten Aslan Burcu'nda geçmiş bazı defterler tekrar gündeme gelecek. İlişkilerle ilgili konular gündeme gelecek. Yarım bıraktığınız konuları tamamlamak için bir fırsata dönüştüreceksiniz. Aman yeni sözleşmeler yapmak için uygun bir zaman değil. Daha önceden kaçırdığınız, olmayan bir imzanız, bir işiniz varsa onunla ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yeni ilişkilere başlamak için de uygun değil ama eski ilişkilerde de kişiler ders almışsa, gerçekten tövbelerini etmişse onlara bir şans verebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup güzel yorum ve beğenilerinizi yapmayı unutmuyorsunuz. Bir Instagram mı beni durduracak? YouTube'a girin bakın. Google'a girin bakın. Her yerde markamı Yüce Rabbim en doğru şekilde temsil edebilmem adına tüm engellere rağmen bazı basındaki arkadaşlarımızın da ön yargılarına rağmen işimin en doğru yere ulaşmasına hamdü senalar olsun Rabbimizin verdi. Haftalarca süren bir KRT yayını yaptım Kültür Radyo Televizyonu'nda. Oradaki tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çeşitli televizyonlarda çalıştım. Ben bir medyum, karma astrolog ve bir şifacıyım. Vazifemin başındayım. İşim blokajları ve engelleri kaldırmak, yol kapamak değil, yol açmak efendim. Şimdi başlığımıza gelelim. Aklınızdaki kişi itiraf ediyor. Sana haksızlık yaptım, affet diyerek kapınıza geliyor. Aklınızdaki kişi itiraf ediyor. Sana haksızlık yaptım, affet diyerek kapınıza geliyor. Şöyle söyleyeyim. İnsanın kendi hatasını görmesi, o hatasıyla yüzleşmesi çok zordur gerçekten. Bakalım açılımda nelerle karşılaşacağız? Nasıl sürprizler bekleyecek bizi? Neler diyor bakalım. Ay, kimdi o şarkısı? Ya bir şarkı vardı çok sevdiğim. Ben hatalarım için, sana yaptıklarım için diye bir şarkı vardı. Çok eski. Taner mi okuyordu? Taner mi okuyordu o şarkıyı? Affet beni diye. Bir telefon kulübesinde arıyordu galiba kişiyi. Bakalım neler olacak. Oo, kader çarkı kartı diyor ki artık korkularımla yüzleşmeliyim. Kendi gerçeğimden kaçmayı bırakmalıyım. Ve gerçeğimle yüzleşip senin benim şansım olduğunu ve benim seni yerle bir ettiğimin artık bilincine varmam gerekiyor diyor. Bu yüzden gerçekten şunu söylemem lazım. Evet, büyük fırtınalardan geçtim sana yaptıklarımdan dolayı. Dışarıda belki hiçbir şey belli olmuyor ama kendi içimde ağır bir mutsuzluk ve ağır bir yalnızlık yaşıyorum diyor.
Evet, kenarıma çekildim, bekledim. Senin bende olduğuna o kadar emin oldum ki, senin benden gitmeyeceğine o kadar emin oldum ki senin aşkını yerle bir ettim. Ayaklar altına aldım. Bencillik sergiledim. Ama şu an ben bir vicdan muhasebesi yapıyorum. Sana verdiğim sözleri tutmadım. Sana verdiğim sözleri tutmadığım için kendimi kötü hissediyorum. Adilce seni dinlemedim. Adilce seni anlamaya çalışmadım diyor. Bir tamamlanmaya giriyorsunuz yani. Bu insan artık bu işi bir sonuca vardıracak, kapınıza geleceği ve gerçekten ciddi derecede sizden özür dileyeceği gözüküyor. İlla bireysel olarak değil, bir arkadaşıyla haber yollayabilir, mail atabilir, engeller varsa engeller kalkabilir. Siz onu engellediyseniz başka kanallardan, başka numaralardan işte benim adım bu, ben şuyum, seninle konuşmak istiyorum diyebilir. Gibi gibi gibi. Yeter ki insan ulaşmak istesin efendim. Şimdi bakalım. Aslında o kadar ağır bir şeyde ki sizi öyle bir karanlığın içine ittiğini, size öyle derin acılar çektirdiğinin bilincinde ve farkında ki aslında hani koca bir boşluk, bu tıpkı depresyonda olmak gibidir. Sonsuz bir karanlık var, zifiri karanlık. İğne deliği kadar ışığı ararsınız. İşte buradaki yıldız da diyor ki o mucize olacak, o gelişme olacak ve ama bir karanlık enerji de var. Bir blokaj da var. Yani büyü gibi bir etki de var. Üzerinde büyü olanlar için demiyorum bunu. Büyü olmayanların kavuşacağı gözüküyor. Çünkü size neler yaşattığının sorumluluğunu almakta zorlanacak, vicdan azabı çekecek, acılar duyacak. Ama enerjinizi iyi tutun diyorum. Size geleceği, evet bir savunma mekanizması olacak muhakkak. Kendince haklı sebeplerini öne sürecek ama size geleceğini görüyorum. Sizinle iletişim kuracağının bilgilerini ben alıyorum. Yani nasıl derin acılar, kederler çektirmiş size ya. Yerle bir etmiş sizi, bitirmiş. Evet.
Şunu söylemem lazım. Yeni bir yapılanma içinde olmak isteyecek. Yeniden başlamak isteyecek. Yeniden gelişecek. Şu an sizi izliyor bu insan. Yani sizle ilgili her şeyi merak etmeye başlamış. Önemsemiyor desem yalan olur. Bu sıralar sizi çok fazla rüyasında da görüyor olabilir. Rüyasında da gördüğüne inanıyorum. Üzerinde karanlık enerjiler olmayanlar için bunu söylüyorum. Burada sizin gerçekten yarım kalan bir şeyleriniz var. Bu yarım kalan durumların artık tamamlanması, tamamlanma zamanının geleceğine dair ben bilgiler alıyorum burada. Evet, onun bazı engelleri var. Kurtulmakta zorlandığı engelleri var. Ve bu ikili yaşamı bırakıp bir yaşam arasında seçim yapacağı ve seçiminin sizden yana olacağı ve gerçekten ağızda değil vaatlerini yerine getirerek hissettireceği bir ilişki durumu görüyorum. Ha ben burada böyle söylüyorum. Ha geldi affettim tekrar gitti. Hani vaatlerini yerine getirecekti. Bu kolektif bir açılım. Sana özel bir açılım değil. Sen orada garantini alacaksın. Verdiği sözleri tutup tutmadığını göreceksin. Hemen aynı şekilde bir araya gelip aynı şekilde aman yakınlaşayım, aman şunu yapayım, aman sarılayım dersen o kişi çeker gider arkadaşım. Şimdi bu fırtınalı süreç bitiyor. Bu acılı döneminiz, bu boşlukta olduğunuz, bu çile çektiğiniz dönemler bitiyor. Güzel bir dönem başlıyor ve bu dönemin meyvelerini gerçekten toplayacaksınız. Meyvelerini alacaksınız. Çünkü bu insan iletişim kuracak sizinle. Şöyle söyleyeyim. Yola çık, yani her an bir haber, her an bir gelişme olabilir diyor. Evet, çok hayal kırıklığı var. Çok yalanları olmuş. Çok hileleri olmuş. Çok çok böyle garip davranışları olmuş. Ama bir kutlama havasını da görüyoruz. Yani yıkılan, kırdığı tüm hayalleri onarmak adına çaba gösterecek. Yeniden bir şeylere başlamak isteyecek sizinle. Bir şeyleri onarmaya çalışacak. İşte güven bir elbise gibi insanın üstünde gitti mi bir daha gelmiyor ya. O da çok ayrı bir olay.
Şunu söylemem gerekiyor. Bu insan bu ilişkiye sahip çıkacak. Ermiş kartı, münzevi kartı bana bunu gösteriyor. Bu insanın bu ilişkiye sahip çıkacağının ben bilgilerini alıyorum. Bana bu yönde bilgiler geliyor. Kafasındaki tüm karmaşaları bırakacak ve evet ben seni mahvettim, yerle bir ettim, acılar çektirdim sana, yanlış yaptım ama kendim de imtihanlara maruz kaldım ve ben şimdi seni bu sıkıntılardan arındırmak, iyileştirmek ve huzur vermek istiyorum sana. Çünkü ben huzuru senle buluyorum gibisinden bazı davranışlar, bazı durumlar olabilir diyor bana burası. Sonra fotoğraf alacağım da ekran kapağı için çok da dağıtmayayım ya. Ben normalde dağınık seviyorum biliyorsunuz kartları da. Evet. Ya işte karşılıklı dürüst olmanız lazım. Açıkça oturup her şeyi konuşursanız, konuştuğunuz takdirde her şeyi bir yere vardıracağınız gözüküyor. Bir yere varacağı gözüküyor bu durumların. Bazı gerçekten duyguların belli olacağı gözüküyor. İkinci bir şansı ya da üçüncü bir şansı verip vermeme kararı alacaksınız. Ya tamamen net kavuşacaksınız ya da tamamen net bir şekilde ayrılacaksınız. Ha bir de şu tipler var ya danışanlar arasında çok gördüm yıllar içerisinde. Sayısız danışmanlıklar verdim. Sayısız şifa çalışmaları yaptım. Pişman olsun, sürünsün, af dilesin. Ya da gelsin içimdekileri anlatayım, öfkemi kusayım, barışmasak da olur. Ya karşındaki insana kus kus, karşındaki insanın algısı anlamıyorsa, almıyorsa istediğin kadar konuş, neye yarayacak? Ben bu mantığı anlamıyorum. Sen onun sürünmesini istersin, bir bakmışsın kendin sürünüyorsun. Çünkü bu haset, kin, nefret öyle tehlikeli duygular ki kişinin kendisini yiyip bitirir. Leyla Navarro'nun çok önemli bir kitabı var, hatta adı aklıma gelmedi. Hasetlik üzerinde de bir kitap çalışması. Muhakkak okuyun o kitabını bulup. Yani tavsiye ediyorum sizlere. Şöyle söyleyeyim. Haset gerçekten tehlikeli bir duygu. Kişinin kendini yiyip bitirmesine sebebiyet veriyor. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Burada öyle bir şey olacak ki, öyle bir durum yaşanacak ki tüm gerçekler ortaya çıkacak. Bu insan maddi ve manevi her şeyle, varlığıyla, yokluğuyla, nesi var nesi yoksa sizin kapınıza geliyor. Evet, bir şeyler ölmüş, bir şeyler bitmiş, bir şeylerden yana umudunuzu yitirmişsiniz. Şu an bir dinlenmedeydiniz, bir ara vermiştiniz gibi düşünün. Yeniden bir şeylere başlıyorsunuz. Benim açılımlarım duyguları yüzeysel yaşayan, daldan dala atlayan insanlar için değil, yürekten sevenler, aşka, sevgiye, dostluğa, arkadaşlığa önem verenler için. Bunlara önem vermeyen, vicdanı merhameti olmayana zaten benim açılımlarım onlara karşı gerçekleşmez. Yani onu da belirteyim. Vicdanı ve merhameti olanların kapısı burası. İnsan olabilenlerin. Şimdi yoksa diğerleri sadece rastgele dinler gider. Şimdi burada var ya, bakar mısınız? Kalbin üstünde, kalp bölgesinde anahtarı görüyor musunuz? İşte kalbini, duygularını, her şeyini açacak size. Gelecek bu durgunluk, bu uzaklık bitecek ve bununla beraber büyük bir hareketlilik, büyük bir tutku başlayacak aranızda. Ha, önce ne olacak? Önce bazı konular konuşulacak, kırgınlıklar, sizde yarattığı tahribat, ruhsal durum, bu çektiğiniz acıları gözünüzün önüne gelecek. Ben buna nasıl inanabilirim? Nasıl güvenebilirim? Sonra düşüneceksiniz, tartacaksınız karşılıklı olarak ve ona göre de bu tutku, bu durum aranızda başlayacak diyor bana burası. Ben dürüstçe konuşacağına inanıyorum. Kartın verdiği bilgi bu. Ve bunun sonunda hayatınıza gerçekten bir canlılık, bir umut gelecek. Bir de kişilere gereğinden fazla çok anlam yüklememek gerekiyor. Muhakkak yanılma payı bırakmak lazım. Hiçbir ilişki sonsuza kadar sürecek diye, ömür boyu sürecek diye de bir kural yok. Yıllarımı verdim, saçımı süpürge ettim. Sen verdin, vermeseydin. 30 yılımı verdim, 20 yılımı verdim, 25 yılımı verdim. İlişkide karşılıklı olarak hizmet olmalı. Tek taraflı olduğu zaman o ilişkinin sonu zaten belli. Nereye varacağı.
Ayrılıklar da kaliteli olmalı, yaralamadan olmalı. Ona inanırım ben. Ama burada bayağı bir özlem birikmiş. Sizin onu özlediğiniz kadar o da sizi özlüyor. Hatalarını anlıyor. Çünkü başına da bir şeyler geliyor bu insanın ilahi olarak. Yani karmasını yaşıyor bu insan. Ve bu yüzden bunun telafi edilmesi gerektiğini, bu yüzleşmenin yapılması gerektiğini ve sizinle bir araya gelmesi gerektiğinin bilincine varıyor. Harika. Daha ne olsun? Evet. Güzel. Bu arada dediğim gibi Instagram hesabım, resmi hesabım bir askıya alınma durumu oldu. Düzelecek inşallah. O zamana kadar @ferdibozduman_bozduman'dan ulaşıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi yedek hesap olarak onu da bir belirtelim. Bu arada kanalıma abone olup güzel yorum ve beğenilerinizi yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi yani siz ilişkinizi koruyacak bir defa. İlişkiniz için mücadele edecek. Bu ilişkide kimsenin size zarar vermesine artık izin vermeyecek. Ve kendisi de zarar vermemek için elinden geleni yapacak diye görüyorum. Bakalım sözünü tutacak mı? Yani yeniden sizinle yaşamınızı inşa etmeye, bakın yeniden yapılandırmaya çalışacak. Ve gerçekten kalpten kalbi duygularla, mantıkla değil, kalbi duygularla yaklaşırsan her şeyin çok iyi olacağı ve her şeyin devam edeceğine dair bana bilgi geliyor. Kavuşma olacak, güçlenecek yani ilişkiniz. Yani sınırlarınızı da koruduğunuz takdirde daha iyi olacaksınız diyor. Hayatın güzelliklerini ve renklerini, olumlu olumsuzluklarına beraber göğüs gereceksiniz. Açıkçası şu an kafasında evet ne yapmam lazım, nasıl konuşmam lazım şeklinde de bir belirlemesi var. Ha bazı işle ilgili, hayatıyla ilgili bazı hedefleri olduğunu da görüyorum. Bunları da gerçekleştirmesi gerektiğini biliyor aksatmadan. Ve ona göre size de gelmesi gerektiğini, size yaptığı haksızlığı telafi etmesi gerektiğine dair de ben bilgiler alıyorum.
Yani evet, şu an bir uyanma moduna doğru geçiyor. Bir harekete, bir hamleye hazırlanıyor. Elini kolunu bağlayan, onu durduran etmenlerden kurtulabilecek mi acaba? Fazlasıyla kurtulacağı ve bu anlamda çok istekli olacağı ve gereken cesareti ve gücü bulacağı ve bununla ilgili hayatınızı şekillendirmek adına bir adımının olacağı gözüküyor. Ha, bir şey söyleyeyim size. Bir şeylerle bağını kesti kesme aşamasında ona engel olan, o engelleri de aştığı zaman daha kolay olacağının bilgisini ben alıyorum. Sizinle hayatının dengede olduğuna, sizinle her şeyi yaşadığına, yaşayabileceğine inanıyor. Daha önceden planlamadan, daha önceden düşünmeden yaptığı şeylerin hepsinin telafisini yapacağım diyor. Ve bunun telafisini yapmamla beraber duygusal olarak duygularımız, her şey o kadar güzel coşacak ki diyor. Yani samimi bir şekilde geleceğim diyor. Ama dediğim gibi açık her şeyi konuşmak lazım. Bakalım. Bugün yüklerim açılımı. Yarına bırakmam. Çektiğim gibi. Evet, toplantıdan toplantıya koştum bugün. Açıkçası dün de çok yoğundum. O yüzden biraz geç saate kaldık. Kusura bakmayın. Şimdi tüm engelleri aşmak adına, canıyla başıyla savaşacak size ulaşmak adına ve artık ona engel olan ailesi mi olur, etraftan arkadaşlarım olur, bir iş ortağım olur. Bunların hepsini aşacağı ve gerçekten olan tatsızlıkları, yaşanan kırgınlıkları tamamlayabilmek, telafi etmek adına çok önemli bir şekilde ciddi bir karara varacağı gözüküyor. O da yorulmuş yani. O da gerçekten yorulmuş, acılar çekiyor diyebilirim. Evet, şu an zihnindeki son karışıklıkları da temizliyor. Son yani hayallerinizin gerçekleşmesini istiyor. Hayallerinde varsınız. Bunun artık hayal olarak kalmasını istemiyor. Sizi büyük bir kısmet, büyük bir nimet olarak görüyor. Sizle beraber kendini çok güçlü hissediyor. Donanımlı hissediyor.
Aslında sizsiz, onun da artık bir tarafının eksik kaldığının enerjisinin farkında, durumunun farkında. Evet, zaman akıp gidiyor. Verilen sözler tutulmamış, büyük bir yıkım, büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış. Doğru, doğru yaşanmış. Ama daha sizi bekleyen zamanı geliyor artık. Tekrardan bir kavuşma var. Bakın burada yıkılan kupalar, saatin oradaki kupalara bakın iki tane. Biriniz o, biriniz siz. Yani zamanı geliyor kavuşmanızın. Yeni bir başlangıç, yeni bir emek verme dönemi gözüküyor. Çok tedbirli yani, çok tedbirli, çok garantici olmuş. Ve şimdi bunların analizini yapıyor, matematiğini yapıyor bu haksızlıkların. Tekrardan hayatınızı bestesini yapma, hayatınızı karşılıklı kontrol altına almak adına bir mücadele vermesi gerektiğini görüyorum. Evet diyor, ben kendi korunaklı alanımdan çıkıp cesaret edip gerekeni yapmalıyım. Gereken emeği, çabayı göstermeliyim. Bu ilişkiyi dönüştürmeliyim diyor. Bu ilişkiyi dönüştürebilmeliyim diyor. Ve net olmalıyım. Net bir şekilde ne istediğimi ve sizin de isteğiniz olursa sizinle devam etmek isteyecek. Bakın haber var, mektup var. Aşırı derecede yoğun olarak düşüncelerinde olduğunuzu görüyorum. Anahtar kartı, artık o kapalı olan kapıları açma, engelleri kaldırma. Evet, bazı karanlık enerjiler olanlar üzerinde, büyüler olanlar kavuşamayacak. Ama onun dışında olmayanlar gerçekten net bir şekilde bir araya gelecek. Ve evet, biraz çatışmalı olabilir, ilk başta sürtüşmeli olabilir ama karmaların temizlendiği, karmik süreçlerin bitip aşkın canlanacağını ben görüyorum. Yani gerçekten burada sevgi kazanacak. Ve şöyle söyleyeyim, kadersel olarak çok şanslı bir zaman dilimi başlıyor diyor. Yani ben bu açılımda mutlu oldum. Gerçekten. Niyetin de samimi ise her şeyi en güzeliyle ve en hayırlısıyla olsun. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.